Ee, bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz Jigsaw Puzzle çıkmıştı bize. O yüzden bu oyunu oynayacağız. Açılsın, hemen geliyorum. Evet, şu anda açıldı. Bu arada sesimi çok göstermemeye çalışacağım ve kısa bir video olacak. Hemen başlayalım. Hangi resim yapsak acaba? Şu donat resmini yapmak istiyorum. Hmm, seksen bir eksi olsun. Çok olmasın. Güzel. Çünkü daha yeni başladığımız için zorlanabiliriz. Hmm. Bu kesin mavi dedi. Ha, şunda. Ee, dediğim gibi sesimi çok göstermemeye çalışacağım. Çünkü e, bunu ayrıca bir videoda yapmaya çalışacağım. Ve şu an oyuna başladık. Bilmiyorum, oyun sizler için eğlenceli olur mu? Bence güzel bir oyun olabilir. Bu tür videoların devamı için lütfen aşağıdan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tür videolar bu zaman gelecek. Eğer bu videoya e, hiç olmazsa bir beş like gelirse e, bu videonun devamı gelebilir. Gerçekten. Gerçekten bu aralar çok düşüyoruz. Ee, yani mesela bir aralar seksen üç falandık. Sonra düştük bayağı. Gerçekten çok üzüldüm. Lütfen ee, bir takipçi sayısına gelelim. Neyse, çok uzatmayacağım. Hemen oyun videomuza devam edelim. Şimdi şu ha buranınmış. Donatları çok severim gerçekten. Çok tatlış bir resim. Aa, oranınmış o. Hmm, şu beyazlı bir yer. Şimdi beyaz yer nerede olur? Hmm, şurada bir beyazlık var. Ama yok. Neyse, bunu koyalım şuraya. Şurada bir mavilik var. Hmm, evet, burası. Hmm, şurada şu kırmızılığı bir halledelim. Ha, şu var. Yok, buranın değil. Ha, şuranın. Bunlar biraz çok uzun sürecektir büyük ihtimal. O yüzden sizlere çok göstermeyeceğim. Bunun diğer videosunda tamamlayacağım. Bu arada oyuna biraz önce de girmiştim. Bir arıza çıktı diye maalesef videoyu kapatmak zorunda kaldım. Birazcık e, yine yaptım bu arada. Biraz videoyu durdurup yaptım çünkü yine bir arıza çıkabilir diye videoyu biraz daha kısa tutmaya çalışıyorum. Yani ne var ben de anlamadım. Şimdi ha bu bunu buranın. Şimdi bu buranın değil. Acaba bu neresinin? Bu buralarda olması lazım herhalde. Ama bunu nasıl öğrenebilirim?
Neyse kalsın. Şu şurada kalsın. Şu mavi beni çok gerçekten delirtti. Ha. Şu bir tane hiç olmazsa yapabiliyoruz. Daha bayağı bir keksimiz var yani yapmak için. Acaba bu. Hah, buranın. Ha, şu buralarda falan. Evet. Buranın, ee, şu buranın mı? Hayır. Neyse şimdi biraz farklı bir resime geçelim. Bari çok dakika yaparmasın. Şöyle bir resim seçtim. Kedili. Ee, niye seçtim? Biraz kolay olsun diye seçtim ama bu da büyük ihtimal kolay olmayacak. Ee, bakalım ne yaşayacağız. İlklerde gerçekten çok zorlanacağız. Şu ipleri falan yapsam iyi olacak da. Çok zor yani. Daha yeni başladığım için yani daha seksen birde ben yapamıyorsam acaba iki yüz kırk dörtte nasıl yapacağım çok merak ediyorum. Ha, oranınmış, çok güzel. Ee, o şimdi kalsın orada. Kafamı karıştıracak mı? Neyse. Hmm, şimdi şu gözler. Ha, şu gözleri bulayım. Evet. Bu buranın mı buranın mı şimdi? Ha, şuranınmış. Mesela şurada bir tane var. Bu herhalde buranın. Bilmiyorum. Ha, buranınmış. Şurada bir tane daha var. Şunu da koydum. Tamam. Bu gözleri halletsem aslında çok güzel olacak da göz gelmiyor. Ha, şurada göz var. Güzel. Bir tane gözümüzü hallettik. Ee, biraz ipleri halletmeye çalışacağım. Şu gideceğimizin iplerini. Hmm. Ah tamam. Onu da koyduk. Bu, bunu koyamam. Koyamıyorum. <laughs> Aa, tamam. Olmuyor ya. Of, çıldıracağım. Şu üstlerde değil mi? Kesin üstlerdedir ya. Şurada falan. Ha, şuradaymış. Hmm.
Neyse o kalsın. Göz var mı? Göz vermiyor. Bir şurada gözler hakkında biraz şey var. Niye böyle ya? Çok garip gözüküyor. Ha, herhalde onun parçaları var değil mi? Evet. Tabii ki. Ama şu göz tarafını da yapsam. Gelmiyor, göz yok. Çünkü şunları yapmak daha zor. Göz en kolayı diyebilirim. Ha, şu kesin şura. Yo, orayı. Ha, burası mı? Tamam. Kesin dediğim yerlerde olmuyor bak. Gerçekten çok güzel oluyor. <clears throat> Ay, çok yoruldum gerçekten şu ilerletmekten. Aa. Bunlar birbirine çok uyumlu, acaba neresi? Kes, evet. Orası olduğunda hemen anladım ki kesin o doğru olacak. Bura, bu ne? Yok, burayı değil. Bu kesin şu altlarda falan. Zaten bunun altta olması lazım değil mi? Evet, orada. Bu nerede? Bu da altlarda. Evet, burada. Bu da altta. Yok, burada değil o. Şu, lap başta, evet. Şunlar üstte. Bu da üstte. Kesin bu da üsttedir. Üstlerde yani daha doğrusu. En üstte değil. Tabii ki. O kalsın orada. Şu. Şu şurada. Evet. Bu da burada. Bugün iki tane yapacağız. Birisi bu kedi. Birisi de donat oldu. Diğer videomuzda da farklı farklı resimler yapabiliriz. Ya da e, farklı bir oyun videosu da gelecektir büyük ihtimal zaten. Şunu buraya koyayım. Evet, burası oldu. Şu şurası mı? Yok. Bu arada bundan önce bundan e, biliyorsunuz bir gün önce sizlere video atamadım. Çok özür dilerim. E, çünkü <clears throat> o zaman gerçekten çok işim vardı ve video atacak kadar müsait değildim. O yüzden sizlere video atamadım. E, gerçekten çok özür dilerim. Zaten bunu da belirttim yorumlarda ama yine söylemek istedim. Bu hangi hizası lan? <laughs> Neyse kalsın o. Bir dakika, bu bana manitlik oluyor. Ha. Gerçekten koymayacaktım. Bu nereye acaba? Buralarda herhalde. Şu hizalarda. Şurada mı? Yok. Şurada. Ha, şuralarda, şuralarda. Şu. Allah Allah. Nerede ki? Neyse, şunu şuraya koy. Şimdi bu kesin böyle, kesin demeyeyim şimdi. Şurada mı? Yok.
Çok güzel geldi orası. Şimdi bir dakika. Şu ipleri halledelim. Tamam. Bakın başka ipçik. Ha, şurada var. Şu nerenin acaba? Şu şuranın mı? Yok. Buranın. Ha, oranınmış. Şurada bir siyah noktayı, orayı bilmiyorum ki. Bu acaba ne? İpi inşallah, inşallah ipidir ya. Bilmiyorum. Bu ip hizasıdır inşallah. Bu ne? Aa, yüzünü göstermeden kendimiz yapıyoruz. Aha, anladım. Aslında böyle daha eğlenceli biliyor musunuz? Böyle bilmeden, ama biz şöyle yapalım arkadaşlar. E, çünkü bayağı zorlandı, zorlanıyoruz gördüğünüz gibi. Daha şu göz hizasını yapmamışız arkadaşlar. Acaba nerededir? Bilmiyorum. Yavaş yavaş da videomuzun sonuna geleceğiz bu arada şimdi. Ama videomuzun artık sonuna gelmek lazım. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Ee, hoşçakalın, bay bay. Ve bugünkü video e, bitti. E, bu videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Hoşçakalın, bay bay. Diğer videolarda görüşmek üzere.